Tarlamıza gözü gibi bakan çiftçilerimiz Çitliyo'nun her tanesini özenle yetiştiriyor. Çiftçimize verdiğimiz destek, çiftçimizin verdiği emekle birleşince en kaliteli çekirdekler bizim tarlamızda yetişiyor.
Biz toprak insanıyız. Toprağı çok seviyoruz. Toprak bizi seviyor. Toprağı gözetip kolluyoruz. Toprak da bizi gözetip kolluyor. Çok emek verdik, çok.
Peyman'la beraber bu tarlaları ektik. Tohumunu verdi, gübresini verdi, mühendislik hizmetlerini, sulama hizmetlerini, kaliteli ürün yetiştirdik. Peyman'la biz bir aile olduk. En kaliteli ürünleri Peyman ve memleketimiz için üretiyoruz.
Tarladaki çekirdekler yolculuğuna fabrikamızda devam ediyor. İri taneli olanlar deniz tuzuyla çifte kavruluyor. El değmeden paketlenen Çitliyo, Türkiye'nin dört bir yanında en keyifli anlara eşlik etmek için yola çıkıyor. Yeni Çitliyo, bir başka Çitliyo.